Bilim ve din arasında ilişki olunca şöyle baktığımızda karşımıza bazen çatışmacı, bazen böyle karşıtmış gibi bir algı oluşuyor. Bazen ilişki kurulduğu, bazen bilimin dini onayladığı, bazen dinin bilimi, bilimin dini onayladığı gibi bir takım farklı tutumlar karşımıza çıkıyor. Bu noktalardan hareketle İslam'ın bilime bakışı nedir veya din ile bilim arasındaki ilişki dediğimizde ne anlamamız gerekiyor Sayın Hocam?
Evet hocam, bu oldukça önemli. Güncelliğini, aktüel değerini de muhafaza eden bir mesele. Bu meseleyi aslında bu kadar problematik hale getiren boyut Batı düşüncesinin kendi geleneğiyle ve diniyle olan çatışmalı tutumudur.
Evet.
Yani aslında genelde dinle bilim veya dinle felsefe arasındaki gerilimden ziyade bu gerilimin özünde modern dünyanın teşekkül mantığı ve bu teşekkül mantığı içerisinde bu mantığa biraz da kendisini içeriden zorlayan Hristiyan teolojisinin iç problemleriyle alakalı bir durum söz konusu. Dolayısıyla yani bilimle din arasındaki gerilim meselesi Batı'ya özgü bir, modern dünyaya özgü bir dışa vurum olarak kendisini göstermektedir.
Evet.
Ama daha genel anlamıyla meseleye baktığımız zaman aslında bilim ile din arasında ilişki nasıl kurulmalı sorusunu cevaplarken bilimin, felsefenin ve dinin bize sunmuş olduğu varlık alanının ne olduğu meselesinin ortaya konulması gerekir. Yani bilim bize nasıl bir varlık düzlemi içerisinde bir anlatı sunar? Felsefe nasıl bir anlatı mantığına sahiptir? Din ise bilim ve felsefeyle yine ilişkilendirilebilecek ama doğrudan doğruya onlara indirgenemeyecek kendine özgü nasıl bir mantık inşa eder? Sorularının cevaplandırılması gerekir. En kaba haliyle ben bu meseleyi fizik, metafizik ve gayb ayrımları çerçevesinde düşünmemiz gerektiği kanaatindeyim.
Fizik bizim duyulur dünyamızı ifade eder. Felsefe düşünülür olan dünyamızı ifade eder. İnsana ait düşüncenin imkanlarıyla ortaya koyduğu alanı ifade eder. Din ise duyulur ve düşünülür olanın ötesini ifade eder. Yani fizik bir anlamda bilime, felsefe metafiziğe, din ise gayba karşılık gelir.
Evet.
Bunlar arasındaki ilişki hiyerarşik bir ilişkidir. Yani fizik dünya dediğimiz dünya insanoğlunun yeryüzündeki varlığı içerisinde fenomenal dediğimiz, yani görünüş halindeki gerçekliği anlamasıyla alakalı bir meseledir. Yani bunun için dindar olup olmamanızın bir anlamı, bir önemi yoktur. Yani Hristiyana da, Müslümana da, ateiste de, deiste de, Budiste de bu dünya aynı parametreler içerisinde görünür. Yani yukarıdan bırakılan bir elma aşağı düşer. Buna biz işte yer çekimi kanunu deriz. Yer çekiminden dolayı, kütle ve yer çekimi meselesinden dolayı bir düşme eylemi gerçekleşir. Şimdi bilimin bize sunduğu varlık alanı fenomenal dediğimiz, yani Kant tarafından özellikle çok net bir şekilde ortaya konulan görünüş dünyası hakkında. Görünüş dünyasının, yani insanın algı dünyasında olup bitenlerin, insana görünen dünyanın mantığıyla ilgilenir bilim. Dolayısıyla burada ortaya çıkan şeylerin görünüşün ötesini hakkında konuşma imkanı söz konusu değildir. Yani bilim sadece görünüş dünyasını yapısal bir analize tabi tutar. Bu dünyanın mantığını kavrayıp insanın bu dünyadaki fiziksel varoluşunu nasıl sevk idare edeceğini, bir takım meraklarını giderecek şekilde görünüş dünyasında olup bitenleri açıklama cihetine giden bir alanı ifade eder. Bu yönüyle bilimle dinin çatışma durumu kesinlikle söz konusu değildir. Ama bilim bize eğer kalkıp, ki buna bilim değil de bilimselcilik demek durumundayız, gerçekliğin görünüşten ibaret olduğunu, başka bir gerçekliğin olmadığını, anlamın, değerin, hakikatin, varoluşun sadece görünüş düzeyindeki gerçeklikte temellendirilmesi gerektiğini söylerse, bu durumda bilim kendi alanının dışına çıkmış ve felsefe yapmaya başlamış olur.
Bilmiyorum anlatabiliyor muyum hocam? Yani bu doğrultuda bilimin bunun aşımına uğramasıyla alakalı bir bilimselci dünya görüşünden bahsedebiliriz.
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Bilimselci dünya görüşüyle din çatışır.
Evet.
Çünkü din değer, anlam, amaç, hakikat meseleleri üzerine insana bir ufuk sunar. Fakat bilimin değer, anlam, amaç, hakikat gibi bir derdi yoktur. Bilim bize dünyanın göründüğü şekliyle düzgün bir resmini sunar. Fenomenal düzeydeki gerçekliği analiz eder. Bizim karıştırdığımız en önemli meselelerden bir tanesi bilim ile bilimselciliğin birbirine karışmış olması. Bunda tabii modernitenin, modern dünyanın bir payı var. Modern dünya seküler parametreler içerisinde naturalist, fenomenalist, rasyonalist ve hümanist bir anlayış içinde şekillendiğinden dolayı doğa dışı veya ilahi referanslarla insanın bağlantısını kopardığı bir dünya görünümünde. Dolayısıyla bilim bilimselciliğe evrildiğinden dolayı bilimle din arasında bir çatışma ilişkisini bize empoze etmiş durumdadır şu andaki tezahürleri itibariyle. Ama özü itibariyle bakarsanız aslında bilim bize görünüş dünyasında, algı dünyamızda tezahür eden, zuhura gelen gerçekliği sunar.
Evet.
Felsefe ne yapar? Felsefe düşünce düzeyinde, insanın düşünme imkanları çerçevesinde soyut kavramlar yoluyla bu gerçekliği anlamaya çalışır. Fakat her ikisi de insani entelektüel kapasitenin sınırları içinde kaldığı için insani olanın dışına çıkamaz. İşte burada din devreye girer. Din gaybtan gelerek insanın fiziğini ve metafiziğini anlamlandırır. Yani bir nevi içeriklendirir. Yani bu alemin niçin var olduğunu, insanın varlığı nasıl sevk ve idare etmesi gerektiğini, kendi anlamını, değerini, hakikatini, sahip olduğu güçleri nasıl kullanması gerektiğini insan kendi başına salt kendi epistemik veya entelektüel kapasitesine referansla temellendiremediğinden dolayı din bu temellendirmenin imkanı olarak karşımıza çıkar. Hocam neden peki işte bu temellendiremediği yargısında bulunuyorsunuz diye soracak olursanız 19. yüzyıl Avrupa nihilizmi bunun en çıplak örneği olarak karşımıza çıkar. Yani hümanistik düşüncenin, insan merkezli düşüncenin değeri, anlamı, hakikati temellendirememesinden dolayı nihilizm denilen bir süreç yaşanmıştır. Meşhur Alman filozof Nietzsche'nin nihilizmi insan aklına duyulan kategorilerine duyulan güvenin bir sonucu olarak yorumlaması da bundan dolayıdır.
Evet.
Yani insan çıplak gerçeklik içinde bir değer, bir anlam, bir amaç, bir hakikat bulamadığı için çıplak gerçeklik onu amaçsız, anlamsız, değersiz bir varoluş olarak karşılamıştır. İşte din insana bu çıplak gerçeklikte bulamadığı varoluş imkanlarını sunan bir menba, bir pınar gibi yukarıdan gelerek varoluşu anlamlandıran yegane imkan olarak kendisini sunar. Bu imkan içerisinde bilim elbette ki sınırları itibariyle aynı şekilde işler. Yani bir Müslüman doktorla bir Hristiyan doktor, bir ateist doktor insan anatomisini benzer bir şekilde işler. Ama ona nazar ettiği yerde bir Müslüman Allah'ın ayetlerini görür.
Evet.
Yani mevcut olan varlıkların nasıl muazzam bir rahmet ve mağfiretin, merhametin sonucu olarak tezahür ettiğini müşahede eder. Bu bilimsel bir yargı değildir. Dini bir yargıdır, dini bir bakış açısıdır. Yani dünyanın dini olarak tezahür etme biçimidir. Ama bir materyalist buna baktığı zaman onun işte bir mekanik yapının kendi matematiksel, fiziksel yasalara göre nasıl işlediği çerçevesinde bir yorum yapar. Bu da bilimsel değildir. Bu da materyalist bir felsefi bakış açısı olarak kendisini gösterir. Dolayısıyla aslında İslam düşünce tarihine baktığınız zaman bilim alanında ortaya konulan bir takım gelişmelere dinin ket vurduğu, engel olduğuna dair en ufak bir şey söyleyemezsiniz. Dinle felsefe arasındaki gerilim felsefenin bilimden ziyade bir takım metafizik hakikat iddialarını dinin yerine koymasından kaynaklanan iddialarından dolayı ortaya çıkan gerilimdir. Mesela felsefe açısından yoktan var etmek saçmadır. Bu yüzden vardan var etmek esastır. Bu yüzden Tanrı var olan şey üzerinde işleyen bir Tanrı. Ama dinin sunmuş olduğu gaybtan gelen vahye dayalı perspektif bize her şeyin yoktan var edildiğini, sadece Allah'ın kıdem bakımından ezeli, ebedi olduğunu söyler. Dolayısıyla her şey sonradan yaratılmıştır. Bunların ikisi de bilimsel tezler değil, Felsefi ve dini hakikat iddiaları olarak kendisini gösterir. Çatışma hakikat iddiaları noktasında gerçekleşen bir çatışmadır. Yoksa bilimsel anlamda vuku'a gelen bir takım gelişmelerin din içerisinde bir çatışma konusu olması gibi bir şey söz konusu değildir. Hele hele İslam geleneği bunun somut ete kemiğe bürünmüş halidir. Ama Hristiyanlıkta böyle olmadı. Hristiyan teolojisi özellikle kilisenin kurumsallaşmış haliyle bilimsel anlamda ortaya konulan her şeyi adeta kendine karşı bir tehdit olarak algıladığından dolayı bilimle çatışmalı bir ilişki içine girdi ve bir takım bilim insanlarını bilimsel iddiaları nedeniyle yargıladı, afaroz etti, Engizisyon mahkemelerinde yargılayıp idamına mahkum etti. Modern düşüncedeki bir dine yönelik tepkinin özünde büyük ölçüde Batı'nın kendi iç tecrübesinin bulunduğunu söyleyebiliriz.
Evet.